PTE Akademi'yi nasıl kullanıyoruz? Hemen hızlı erişimden PTE Akademik'e geliyoruz. Sol tarafta ağacımıza bakalım. Speaking, Writing, Reading ve Listening aktivitelerin olduğu bölümler. Yukarıda da PTE hakkında veya PTE soru türleri ve stratejiler. Öncelikle soru türlerine bakmanızda fayda var ve stratejileri. Burada 20 tane videomuz var. Repeat sentence örneğin, describe image, bunların stratejilerini izlediniz. Her birini yaptıktan sonra sol taraftan ilgili mesela speaking'de repeat sentence aktivitesine gelip buradan soru çözmenizde fayda var. Sırayla ilerleyin. Repeat sentence'ı bitirin. Yani bir 5-10 tane, 20 tane ne kadar ihtiyaç duyuyorsanız tamam ben bunu kavradım dedikten sonra describe image'a geçebilirsiniz. Örneğin repeat sentence'a gelelim. Repeat sentence'a geliyorum. Aynen TOEFL IBT'de olduğu gibi demek ki bana tek soru çıkarıyor. Yani sağ tarafta böyle 100 tane soru görmeyeceğim. Her defasında bir bir ve daha sonra onların ön izlemelerini de burada yapabiliyorum. Sınavı tekrar uygula diyelim. Her tekrar uygula dediğimde yeni bir tane aktivite çıkaracak. Ama gördüğünüz gibi sadece bir tane soru var. Yani bu bir soruyu bitirip gözden geçirmeyi bitirip sınavı tekrar uygula dedikten sonra yeni bir tane verecek anlamına gelir. Burada dinliyoruz. Daha sonrasında buraya konuşuyoruz. Nasıl konuşacağız? Mobil cihazlarımızda burayı dokunduğumuzda klavyemiz açılıyor. Klavyenin sağ üstünde zaten mikrofon ikonu var. O ses girişidir. Dolayısıyla iOS cihazlarda yaşadığımız sıkıntıyı bu şekilde egale edebiliriz. Yani burada bir speak butonu görmeyeceksiniz. Buraya kendiniz konuşup yazdırabilirsiniz. Ayrıca konuştukça zaten o yazarken de gözünüzün önünde görerek ilerlersiniz. Diğer türlü burada bir buton olsa ne konuştuğunuzu da bilmiyorsunuz. En son buraya yazdırıyor. O da sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla konuşarak buraya yazdırabilirsiniz. Mesela bunu dinleyelim.
Our teacher canceled class today since many students left for a trip.
Ben şu anda klavye ile yazdım. Gerisini yazmıyorum. Bakalım nasıl çalışıyormuş bu. Tümünü gönder ve bitir diyorum. Burada plugin'i geliştirdik biz. Dolayısıyla hataları gösterecek şekilde. Mesela cancelled'ı yanlış yazmışsın diyor. Tek L ile yazacaksın. Doğrusu zaten çift L olacak. Biz cevabı yanlış girmişiz. Cancelled tek L ile değil. Her neyse gerisinde yazmadığım için kırmızı ile doğrusunu yani olması gerekeni şu altta yazıyor. Burada ufak bir hata var. Cancelled çift L ile olacak. Yukarıdaki aslında bizim yazdığımız doğrudur.
Dolayısıyla burada bu feedback'i alabilirsiniz. Hangi kelimelerde nasıl bir hata yaptığınız hususunda. Gözden geçirmeyi bitir diyoruz. Gözden geçirmeyi bitir dediğimde 6 numarada bunu ön izleyebilirim daha sonrasında gelip. Gözden geçirmeyi bitir diyorum. Daha önce 5 numarayı yapmışım. Bakıyorum 5 numarada başka bir şey soru sorulmuş bana. Onu da yapmışım. Yani daha önce yaptığımız bütün soruları burada görebiliriz. Ama sınavı tekrar uygula dediğimizde burada sadece bir tane soruyu görebiliyoruz. Bitirmeden bir başka soruya da geçemiyoruz. Speaking bölümü bu şekilde. Writing bölümüne geldik. Summarize written text mesela. Denemeye devam et diyelim. Evet, Summarize written text'te otomatik bir değerlendirme yok sistemde. Burada mesela bir cümle yazmanızı istemiş. Önemli olan burada örnek verilecek cevapları görmeniz zaten. Şunu özetleyen bir tane cümle yazın demiş. En yüksek puanı alan mesela 76-90'lık şu cümleymiş. Burada şunu yapabilirsiniz. Sizin hedefiniz kaç puansa onun bir tık üstündekine göre hazırlanabilirsiniz. Yani şu 59-75'lik ama ben 50 gibi bir skoru hedefliyorum. Şu ikisi arasındayım. Şu ikisine bakabilirsiniz. 5 tane 10 tane yaptıktan sonra zaten buradaki cümle yapılarına uygun, yani tek bir cümle içerisinde nasıl özet yapmış, buna bakarak kendinizce bir strateji geliştirebilirsiniz. Her biri için rationale, yani bu puan almış da neden almış, onunla ilgili kısa bir açıklamada burada görebilirsiniz. Reading ve listening bölümleri çoktan seçmeli zaten. Mesela multiple choice, multiple answer çoktan seçmeli ama birden fazla da işaretleme yapacaksın dediği aktivite türü. İşaretlediğimizde anında bize feedback'i verecektir zaten. Doğru cevapları söyleyecek ve açıklamasını da burada bulabilirsiniz. Listening bölümünde mesela fill in the blanks gelelim. Denemeye devam et diyelim. Fill in the blanks'te you will hear a recording, type the missing words in each blank. Duyduğunuz kelimeleri buraya boşluklara yazın demiş. Anında bunlarla ilgili feedback alabilirsiniz. Yanlışlar aşağıda doğru cevapları verilmeyen sorularda şuradaki ikonları tıklarsanız doğrularını gösterecektir. Doğru cevap advancements'mış mesela. Burada doğru cevap equipment'mış. Burada da doğru cevap distances. Bu paketimiz de bu şekilde.